Dostlar selamlar. Bayram özel indirimleriyle Big Joy'un sunduğu Fenerbahçe günlükleri başlıyor. Fenerbahçe'de gündem hem Ali Koç Mourinho görüşmesi, hem yurt dışı transferlerde, hem iç basında hem dış basında çıkan haberler. Yine dolu dolu bir program hazırladım sizlere. Hepsini tartışacağız, kaynaklarıyla vereceğiz. Ama öncesinde ilk defa karşınıza çıktıysam beğenip abone olup Fenerbahçe yolculuğunda bana katılabilirsiniz hep beraber. Bütün yaz bol bol sizleri bilgilendirmeye çalışacağız diyeyim ve yavaştan günün haberlerine hep beraber geçelim. Tabii ki günün en çok öne çıkan haberi Yağız Sabuncuoğlu'nun Ali Koç Mourinho görüşmesi oldu. Londra'da görüntülendiğine dair fotoğraflar da var Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un. Burada Mourinho ile bir araya geldiği ve önümüzdeki sezon devam edip etmeyeceği, hocanın istifa konusu hatta tazminat konusunun görüşüleceğine dair bir haber yaptı. Birçok spekülasyon çıktı. Hatta Mourinho ile yollar ayrılırsa hangi yerli hocalara gidileceğine dair dedikodular var. Nuri Şahin var, İsmail Kartal var, Sergen Yalçın var. Yani işin hoca kısmında Fenerbahçe'de dedikodular dolu dizgin devam ediyor. Ama benim açımdan mesela eski takım arkadaşı olması sebebiyle Tümer Metin'in TV100'de söyledikleri önemli. Orada gelecek sezon Fenerbahçe'de Tuncay Şanlı ve Gökhan Gönül'ün yardımcı hoca olarak göreve başlayacağından bahsetti. Hatta net bir haber olarak verdi Tümer Metin bu haberi. Yani bu da şunu gösteriyor. Mourinho'nun da yardımcıları da kovulduğu senaryoda yani Mourinho, Tuncay Şanlı ve Gökhan Gönül'le mi çalışacak yoksa bir yerli hoca gelecek, altında bu iki isim mi olacak? Sanki Mourinho'dan ziyade bir antrenör değişikliği gelecek gibi bir hava sezinliyoruz. Ama Fenerbahçe burası. Her an her şey değişebilir. Çok hızlı değişiyor gündem. Ama bu görüşmenin henüz bir çıktısı var mı? Henüz basına düşmüş bir çıktısı yok. Ama Mourinho ile devam edilip edilmeyeceği Mourinho'nun aldığı tekliflere de bağlı olarak değişecektir. Portekiz milli takımı dendi. Suudi Arabistan Yarımadası'ndan gelen tekliflerdendi. Ama hepsinden öte şunu biliyoruz. Mourinho şu an kariyerinde hiçbir kulüpte sözleşmesini bırakmadan, tazminatını almadan gitmişliği yok. Bu yüzden Fenerbahçe ile yolları ayırsa dahi tazminatını isteyecektir. Şu an antrenörleriyle, yardımcılarıyla yolların ayrıldığı senaryoda sanki ayrılık ihtimali daha yüksek gibi duruyor ama yakın dönemin gündemi bence transferlerden öte bu olacak. Çünkü şu an mesela transfer haberleri çıkıyor, birazdan konuşacağız ama kimin sistemine göre, kimin isteklerine göre ve kimin oynatacağı oyuna göre yapılacak bunlar. Geçmişte kötü örnekleri var bunun. Steven Caulker var, Ryan Kent var. Özellikle antrenör belli olmadan yapılan hamlelerin geçmişte Fenerbahçe'de tutmadığını gördük. O yüzden ilk bir problem çözülecekse iyisiyle kötüsüyle net bir karar alınarak bence seneye Fenerbahçe antrenörünün kimin olacağını ilk önce saptamamız gerekiyor ki oyuncu transferinde sonraki planlamayı da buna göre yapalım diyeyim ve bu haberi geçelim.
Transfer haberleriyle içeriğimize devam edelim. Alman basından haber çıktı. Sky Sports'ta, Bild'de de vardı. Bayern Münih'le sözleşmesi biten Leroy Sané'nin Fenerbahçe'den iyi bir teklif aldığını, şu an en iyi teklifi Galatasaray'ın önünde olarak Fenerbahçe'den aldığına dair bir haber Alman basında yer aldı. Bayern Münih'in teklifinin çok gerisinde kaldığını bu tekliflerin ve Leroy Sané'nin bir karar aşamasında olduğunun haberi verilmiş Alman basınında. Şöyle bir durum var. Leroy Sane ve ailesi İngiltere'ye çok gitmek istediler. Londra'da çok takımlarla görüştüler. Chelsea ile görüşüldü, Arsenal'le görüşüldü. Ama istedikleri kontratları çok oralardan serbest oyuncu olmasına rağmen bulamadığını söyleyelim. Ve Fenerbahçe'nin ciddi bir şekilde masada olduğunun haberi Alman basınında artık yer alıyor. Hatta Almanya'nın oynayacağı milli maç öncesi Fenerbahçe taraftarının Fenerbahçe'ye gel Leroy Sane pankartlarında bugün sosyal medyada gördük. Aslında burada gurme bilgi vereyim. Leroy Sane ailesiyle Fenerbahçe biraz geçmişe dayanan bir ilişkisi var. Babası Süleyman Sané'yi Fenerbahçe Nürnberg'de babası oynarken transfer etmek istemişti ama Fenerbahçe ile transferi olmamıştı. Sonrasında Fenerbahçe'ye karşı da çok iyi bir performans sergilediği o dönemin gazetelerinde yer almıştı Sané'nin babasının. Sane belki babası gelmedi ama bakalım Sane Türkiye'ye gelecek mi? Rakip de Galatasaray bu arada. Galatasaray'a gelme ihtimali de hiç az değil. Hala son dakika haberlerinin birçoğunda Galatasaray veya Fenerbahçe'ye geleceği şeklinde veriliyor Sané'nin. Ama oyuncuya dair şunu söylemek lazım. Oyuncu oynamadan gelen bir oyuncu değil. Bayern Münih'te düzenli forma şansı bulan, City kariyerinden beri hiçbir zaman o takımdan dışında kalma, kadro dışı kalma, kadroda eksik süre alma tarzında bir oyuncu gelmediğini, hali hazırda oynayan bir oyuncu geldiğini söylemek lazım. Yani bu algıya kapılmamak lazım. Ve bu sezonki maçlarında ya 45 maç oynamış, 25'ini sol kanatta, 20'sini sağ kanatta oynamış. Çok yönlü de bir oyuncu. Her iki kanata da koyabileceğiniz tarzda bir oyuncu. Ya zaten Almanya milli takım havuzunda 29 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve şu an free pazarda Jonathan David'le beraber en üst seviyede yer alan oyuncu. Bu yüzden taliplerin olması çok normal ve ligin de eğer kendini verdiği takdirde, doğru motive edildiği takdirde üstesinden rahatlıkla gelebilecek bir oyuncu. Ha diğer taraftan gamsız bir oyuncu mu? Evet. Talisca ile aynı zamanda iki gamsız parantez içinde oyuncuyla oynamak zor mu? Arkasında muhakkak çok koşan, onların bu açığını kapatan, onların defansif anlamdaki zaaflarını göze batırmayacak şekilde oyunculardan kurmanız gereken bir takım kurgulamanız lazım. O işte kadro mühendisine geliyor. O yüzden yani Leroy Sane bu sebeplerden gelmesin deme lüksü yok Fenerbahçe'nin. Çünkü fark yaratan bir oyuncuya ihtiyacı var. Ha gelir gelmez ama geldiği takdirde arka kurguyu da ona göre, onun oyun yapısına göre kurmanız gerekir diyeyim ve bu haberin sonuna geleyim. Buradan İngiliz basınına bağlayalım. İngiliz basındaki haberlerde Fenerbahçe'nin Manchester'da şu an Jadon Sancho kovaladığına dair birçok farklı site haberleştirmiş. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin Jadon Sancho'yu renklerine bağlamak istediği konuşuluyor. Tabii ki Jadon Sancho yine aynı seviyeden henüz 30 yaş altı olan genç ve takımın çehresini değiştirebilecek özel yeteneklere sahip bir diğer oyuncu. Buradan anladığımız şu, Leroy Sane işi olsa veya olmasa dahi Fenerbahçe Ekstra yeteneklere sahip, maçın rengini değiştirebilen bir oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Jadon Sancho da muhtemelen alternatifler arasındadır. Eğer Leroy Sané'ye gidildiyse Sancho da muhtemeldir bu konuda. Ha, ikisi olur olmaz orası başka konu ama Jadon Sancho da geçtiğimiz seneyi Manchester United'dan kiralık olarak Chelsea'de geçirdi. O da oynayarak geçirdi bu arada. Geçen sene 42 maçta forma giydi Chelsea adına. 5 gol 10 asistle oynadı ama Chelsea Konferans Ligi'ni kazanırken o performansı daha dikkat çekiciydi. Orada 8 maçta 2 gol 5 asistle aslında bir boy büyük geldi Konferans Ligi'ne Jadon Sancho. Premier Lig'de o kadar çok iyi skor yaptığını söyleyemeyiz. Sol kanat sağ kanat iki yönlü ikisini de yine oynayabilen bir oyuncu ama daha çok sol oynayan bir oyuncu. Yani maçların 3'te 2'sini sol kanat olarak, 3'te 1'ini sağ kanat olarak oynadı Jadon Sancho. Ama yaşı itibariyle yaş 25, hala Fenerbahçe alsa dahi bir transferi daha olabilir. Yine yüksek sükseli Türkiye'yi zıplama tahtası olarak kullanabilir. Öteki taraftan genç yaşlardan beri özellikle inanılmaz bir Dortmund kariyeri sonrası skora da katkı veriyordu. Hem gol hem asist yapıyordu Dortmund'da. Bundesliga'yı büken bir performansı vardı. Premier Lig onun ligi olmadı. Orada skora katkı verme konusunda gerek Manchester United'da gerek Chelsea'de sorunlar yaşadı. Ama Türkiye Ligi'nde tekrardan eski formunu yakalarsa ligi de bükebilecek bir oyuncu. Bu yüzden hani yaşı 25, henüz 20'li yaşlarda Bundesliga'yı bükmüşlüğü var. Premier Lig belki ona bir sınıf büyük geldi. O Chelsea gibi, Manchester United gibi takımları sürklase etmek kolay değildir. Ama bu gibi isimler Türkiye Ligi'nde çok farklı bir performans gösterebilirler. O yüzden işin tekniği, oyun zekası bakımından bence Fenerbahçe'yi bir üst seviyeye değil iki üst seviyeye taşıyabilecek bir oyuncu. Yeter ki doğru oyun kurgulansın. Ha olur olmaz bilmiyorum ama bence gidilmesi gereken kadroda Fenerbahçe adına özellikle işler iyi gitmiyorken ya bir oyuncumuz var denebilecek tarzda, o seviyeye, o kalıba uyabilecek tarzda bir oyuncu. Haberler çıktıkça daha paylaşmaya, daha detaya girmeye devam ederiz zaten. Buradan da Brezilya medyasına uzanalım. Dış basında Tuta Fenerbahçe haberleri yine var Brezilya'da. Sao Paulo'nun eski oyuncusu Tuta'ya hem Fenerbahçe'nin hem Real Betis'in talip olduğu Brezilya basınında yer almış. Bildiğiniz gibi Tuta'ya Fenerbahçe Ocak ayında da talipti. Hatta anlaşma dair haberler de çok sık görmüştük. 2026 sonunda bir senelik kontratı kaldı. Sözleşmesi bitiyor ve Frankfurt artık satmak istiyor. Ama haberdeki detaylarda Tuta'nın İspanya'ya daha çok sıcak olduğu, oraya yakın olduğu, Real Betis istediğine dair haberler var. Yine Yağız Sabuncuoğlu kendi programında bahsetmiş. 8 milyon artı bonus vermiş Real Betis. Ama aynı haberde oyuncuyla Fenerbahçe'nin ilgisinin de hala sıcak olduğunu, Fenerbahçe'nin de oyuncuyla masada olduğuna dair haber en azından dış basında çıktığı için sizlerle paylaşıyorum. Şimdi Skriniar'ın durumunu bilmiyoruz. İstediği yıllık maaşın çok yüksek olduğu söyleniyor. Paris Saint-Germain'den bonservis bedeli de olacak. Bana kalsa Skriniar Fenerbahçe'ye oturmuş bir isimdi. Ama istediği bedeller işte 10-12 milyon eurolar konuşuluyor. Fenerbahçe'nin stoper özelinde çıkmayı çok istemeyeceği bedeller olacaktır. O yüzden ekstra arayışta olması normal. Hatta yavaş yavaş Laporte ismi de çıkıyordu mesela. Bazı sosyal medya hesaplarında vardı, programa konu etmedim. Gelecek programlarda muhakkak konuşuruz.
Ama Betis'in ilgisi de varken özellikle Tuta'ya tekrardan yönelmek Ocak'ta da çok istenilen bir oyuncu olduğu için belki doğru olabilir. Ha, ne kadar isterseniz istemezseniz yorumlarda muhakkak yazın, zevkle okurum. Ama Fenerbahçe'de stoper işi de hareketli olduğunu söyleyelim ve yavaştan bugünkü programın sonuna gelelim. Fenerbahçe günlükleri yaz boyunca bildiğiniz gibi Fenerbahçe'de yurt içi yurt dışı basında öne çıkan haberlerle devam edecek. Eğer ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysam beğenip abone olup hype'larınızla bu Fenerbahçe yolculuğunda benimle beraber olabilir, bana katılabilirsiniz diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.